Evet arkadaşlar, e, akşam Antalya ikinci altılı ganyan e, tahminini, analizleriyle sizlerle paylaşacağım. Bugünkü Ankara yarışlarla ilgili şunu söylemek istiyorum. Ee, şimdi buraya not aldım ben. sekiz numarayı tek vermiştik. Öncü Özgür'ü. Müslüm Çelik vardı üzerinde. Yeri güzel, viraj dönülüyor. Viraj dönüldükten sonra at dışı dışarıya alıyor. Tuta tuta da yani daha kamçı bile vurma, vurmuyor ata. Ama atı çeke çeke şeyinde kantarmada ne yapıyorsa yaptı. At biraz sertlik de yaptı. Yani diyecek bir şey bulamıyorum. Ama yani oradaki kolay tempo, kolay virajı kolay dönen bir atın hücuma kalkacağında bu e, Müslüm'ün bence burada biraz maalesef e, kötü bir iş olduğunu düşünüyorum. Ya da atı çok fazla sıkmadılar. E, buralı bir paralı alıp ne bileyim döngel yarışı gibi mi oldu? Ne oldu anlamadım arkadaşlar. Ha, neyse. Öyle oldu. Lord'umu tek rakibi zaten Şık Turbo. Düzlükte sprint atacak. Yani Lord'umla beraber ama Lord'um bir, biraz daha önde tutuyorum. Lord'um da yarış anında bir sıkıntı yarışı bu yaşadığı bir sıkıntı yaşadığı ve yarışı bıraktı arkadaşlar. E, son olarak da e, ya bu Gökçe Yol'un Mehmet Akyol sana sadece ya yarışı arkalarda bekliyorsun. En arkadasın. Kalabalık bir yarış. Kalabalık yarışta geleceksin, yol bulacaksın, aralara gireceksin falandır filan pişman. Zaten de giremedin de çıkamadın da. Bariyerlerde kaldın ettin falan filan pişman oldu. Sonra oradan kalkıp yol açıldı, açıldı. Sprint atmaya kalkıyorsun da atı alan Üsküdar'a gitmiş. Tabelaya bile yani e, tabelaya bile sokamadın atı ya. Çok kapattı, kapandı. Ya sen bir yani bu Ankara arkadaşlar, bu Ankara düzlüğe gelmeden yerini alacaksın. Özellikle kalabalık yerlerde, gerilerde kalıp ortalamazsan, pistin içinde bariyer diplerinde falan kalırsan yarışı kazanma şansın çok kolay değil.
Her neyse böyle oldu. Yine de elimden geldiğince sizlere faydalı olmaya çalışıyorum yani. otuz yedi ganyan bir falan filanlar geldi işte. Arkadaşlar akşam e, akşam e, Antalya ikinci e, ikinci altılı ganyan tahmini paylaşacağım sizlerle. E, koşu dörtten başlıyor. Ha, Handikap on dört, dişileri D H H iki dört yukarı Araplar. Şimdi burada yedi numaralı Sarı Bulut'tan bahsediyorum, bahsetmek istiyorum. Son yarışında Antalya Kabakum'unda bin iki yüz metrede bir yirmi üç doksan yedi ile elli sekiz buçuk kilo altında yaban arısının arkasında ikinci oldu. Bugünkü kilosu ile kilosu düştü arkadaşlar. iki üç kilo daha düştü. Bugünkü kilosu ile çok şanslı. Bunun arkasında yani benim yedi numaralı Sarı Bulut e, ilk atım arkadaşlar. Bunun arkasında altı numaralı rol model Sarı Bulut'un arkasında dördüncü bin iki yüz metre kumda orijin olarak da iyi bir kağıdı var. Hızlı Özlem gibi bir e, kısrakla kardeş olup iyi bir yarış mutlaka gelecektir. Hızlı Özlem'in de e, koştuğu at e, grupları da biliyorsunuz. Kısa vadeler, grup yarışları falan, yani çok değerli, kıymetli bir at. Hızlı Özlem gibi bir kardeşi olup e, iyi bir yarış çıkaracaktır. altı numaralı rol, rol model. Sonrasında e, bir numaralı Numan'ın grup müsait elli sekiz handikap, ya bir çarpı da bunu atmak lazım. Sürprizini de en son kim yaparsınız derseniz sekiz numaralı Güner'i, beş numara Toprak Bey'i ve dört numaralı Kral Yazıcı derim arkadaşlar. Ama ben de yedi, altı, bir çizgi sekiz, beş ve dört. Antalya ikinci altılının ikinci ayağında ise Mai'den bir yarış, üç yaşlı İngilizler bin dört yüz kum.
Şimdi burada on numaralı Denizimo son yarışında bin dört yüz kumda Ankara pistinde üç ara, aradan sonra koşup ikinci oluyor arkadaşlar. King Farrer gibi, Kaptan Swing gibi anneden kardeşi olan bu safkan kilo avantajıyla benim alternatif bankomdur. M. Ali Göbek de üzerinde. Ee, bir çizgi çektikten sonra on numaranın altına bir çizgi çektikten sonra sırasıyla yedi numaralı Siyah Kral, üç numara Gürer Kaan ilk defa koşacak olmasına rağmen arkadaşlar çalışmaları oldukça iyi yazılır. on bir numara Golden Case S Altay'la bir sürprize imza atabilir. bir numaralı Artax diyorum ve e, bu ayağı bu şekilde geçiyorum arkadaşlar. Antalya üçüncü ikinci altının üçüncü ayağında ise şartlı iki dört yaşlı Araplar bin altı yüz kum sentetikte koşulacak arkadaşlar bu yarış. Bu arada altılı ganyan Ankara birinci altılı iki yüz yetmiş sekiz milyar vermiş arkadaşlar. iki yüz yetmiş beş, iki yüz yetmiş sekiz milyar sıfır yetmiş sekiz kuruş. Çok güzel para vermiş. Bizim kurgumuz dörtte kaldı. Evet, güzel para vermiş. Neyse, biz dönelim o tahminlerimize arkadaşlar. Burada tek bir safkandan bahsedeceğim. Son yarışında Aklımcan, Gamze'nimcan ekürler arkasında iki bin yüz metrede sentetikte üçüncülük yapan Sami Ağa'yı, bugün As-, A Aslan varmış. Bugün değişen jokey M. Çelik'le banko öneriyorum arkadaşlar. Evet, Sami Ağa'yı banko öneriyorum arkadaşlar. Fazla da uzatmayacağım. Geldik Antalya Altılı Ganyan'ın dördüncü ayağı arkadaşlar. Şartlı üç, dişilere ait üç ve yukarı İngilizler bin iki yüz kum kaba kumda koşulacak arkadaşlar. Burada da bin dört yüz kumda son yarışların an, son yarışında bin dört yüz kumda arkalarda çok bekleme yapınca son ataklarıyla iki ve üç olan iki safkandan bahsetmek istiyorum.
Bunlardan ilki üç numara Katerina ve iki numara Elrio. Şimdi o günkü şartlarda Elrio altmış kilo ile koşmuş, Ahmet Çelik'le ikinci olmuş. Katerina da elli altı kilo Ayhan Kurşun'la da yarım boylu üçüncü olmuş. Bugüne bak, baktığımızda ise Elrio yine altmış kilo, e, Katerina da elli dört kilo ile koşacak arkadaşlar. iki kilo da siklet avantajı inmiş. Ama çok arkalarda beklediler. Çok arkadan gelip birisi bariyerden, birisi Elrio dışarıdan geldi. Katerina da içeriden yol buldu da işte bariyer dibinden sivri attı. iki ve üç bitirdiler. Ben bu iki üçü birbirinden ayırt etmeden yazılması taraftarıyım. Ee, sonrasında eğer bir sürpriz yaşanacak ise, bir sürpriz olacak ise özellikle dört numaralı Melees arası var ama orijinal olarak çok iyi, çalışmalar da çok iyi. Melees'ten e, çok büyük bir sürpriz gelebilir. Son yarışında startta beş boy geç çıkan Minörs'ten de e, Minas Anor'dan da bahsetmeden geçemeyeceğim arkadaşlar. iki üç çizgi beş ve dört olarak da buraya geçiyorum arkadaşlar. Antalya ikinci altılının beşinci ayağında ise handikap on altı H iki iki bin iki yüz kum sentetik e, pistte koşulacak arkadaşlar. Buranın e, çok kalitesi ile tartışılmayacak olan iki numaralı Uyanış Anadolu. E, tam bahsedeyim. Birinci atım iki numaralı Uyanış Anadolu, Anadolu arkadaşlar. Sonrasında alt, e, bir numaralı Litte Joe, altı numaralı Miss Tatar, e, yani sürpriz arayacaklar. Burası alttaki atlar da çok tehlikeli ola, e, yap, bir e, sürpriz yapacak atlar da var. E, benim şablonumda iki, bir, altı çizgi hepsi arkadaşlar. Geldik e, Antalya ikinci altılının son koşusuna arkadaşlar. Burada da Maiden üç yaşlı İngilizler bin dört yüz kum.
Son ayakta bir banko daha atacağım. Ee, o da üç numara İran Will, Will, Will olacaktır. Mer, Mer, Mertcan Çelik idaresinde günün son koşusunda üç numaralı İron Will'i banko öneriyorum arkadaşlar. Burada sıralama, yani burada aslında potansiyeli olan atlar da var arkadaşlar. Yani mesela ben şöyle söyleyeyim. altı numara altı numaralı potansiyelli bir at. Ekstra Rumoz'la anne baba bir kardeş. Müthiş bir at. Orijin kuvvetli. beş numara Nal Döken. beş numara Nal Döken rüzgarıyla anneden kardeş. Bunlar da e, çok iyi atlar abi. Yani orijinleri kuvvetli. Kan hatları kuvvetli. dokuz numara e, Falcon of Taflarla kardeş. yedi numara Dark Es Esilepsi ile kardeş. Yani bunlar potansiyelli atların anne kardeşleri, ana baba kardeşleri. Mutlaka bir yerlerde çıkış yakalayacaklar. O yüzden ben ikili oynamak isteyenler için de üç arkası altı iki on iki beş dokuz on iki numarada ilk defa koşuyor ama hazırlıkları falan oldukça iyi. Dikkate alınabilir. Siz e, ben elimden geldiğince şablonu size vermeye çalışıyorum. Yani yardımcı olmaya çalışıyorum. Sizler kendi tuttuğunuz atları önce işaretleyeceksiniz. Ya da sonraya işte e, sıkıntılı görüyorsanız e, dedim bu bahsettiğim atları da mutlaka değerlendirebilirsiniz. Ee, onun üzerinde kilo avantajıyla bu sefer Katarina'yı e, tek atabilirsiniz. Yani bunun gibi e, kurguları da deneyebilirsiniz. Şablonda şablonu ona göre oluşturabilirsiniz arkadaşlar. Nacizane elimden geleni yapmaya çalışıyorum, yapmaya çalışacağım. Ee, bir bek, bir sizlerden sadece beğeni yapmanızı, e, yorumlarda e, yorumlarınızı bekliyorum. E, sizlere e, desteğinize ihtiyacımız var ve sizlere teşekkür ediyorum. Umarım kazançlı bir gün geçirirsiniz. Herkese bol şans dileyerek kapatıyorum arkadaşlar.